Evet sevgili seyirciler, yine bir oyunla birlikteyiz. Bugün Ubisoft'un F P S tarzında yaptığı oyun Far Cry dörtteyiz. Yine Far Cry üç, üçe benzer bir oyun olmuş. Grafikleri pek fark etmiyor. Ama zorlayabilir sistemleri. Oyunda bildiğiniz üzere yine bir avcılık var. Hayvanları öldürüp skin alabiliyorsunuz, kalbini. Artık neyini alıyorsa. Evet, craft yap. Oo, kartal saldırıyor. Hep de videoda denk geliyor. Böyle çanta full diyor. Arayamazsın diyor. Yani düşmanlar yaklaşıyor. Diğer oyundan farklı bir bölge. Kirat. Yani Himalayalardan özenilmiş bir harita. Evet, ilk olarak size burada görevlerden bahsedeyim. Yan görevler. Burada değişik değişik görevler yapıyorsunuz. Bilmem ne öldür de bonus kazan diyor. Burada snipercılık turnuvası var. Evet, burada assassin yani suikastçilik. Bunlar da sivil. E'ye basıp yine commander ve binebiliyorsunuz böyle. Eski oyundan farkı ne diye sorarsan sistem gereksinimleri ve haritaları. Silahları da göstereceğim az sonra. Şöyle bir gezelim. Araba sürüşü. Araba sürüşü gayet farklı diğerine göre. Farklı arabalar, yeni hayvanlar geldi. Fil gibi. Fil yoktu. Evet, bu araba da yeni. Direkt arkaya doğru baktığınızda otomatik sürüyor arabayı. Önüne döndüğünüz zaman yine aynı. Ama shift'e basarak da auto driver'ı açabiliyorsunuz. Bizim adamlar geçiyor. Sürüş dinamiği gayet iyi. Sağ tuşa basarak silah da alabiliyorsunuz. Far Cry üçte vardı herhalde bu. Burada elmaslar toplayabiliyorsunuz. Yine arabalar var ormanın içinde. Şöyle bir kısaca haritayı tanıtayım. Evet. Haritaya baktığımız zaman hayvanların resmini görüyorsunuz. Hangi hayvanlar nerede avlayabileceğinizi. Yan görevler de belli oluyor tabi. Şurada görevler. Mesela buradaki Unknown Location'a görevsiz gidemiyorsunuz. Görev yapmadan oraya almaya çalışırsanız ölürsünüz büyük ihtimal.
Başka. Şunlar düşman kabileleri. Ve ek olarak kale gelmiş. Şu P yazısı mesela. Ve zor ama çok zor, helikopter falan geliyor. Öldüremiyorsunuz. Şu L'de görevler benim. Ha, bölüm bölüm değil oyun. Tanıtma şeklinde bir video. Mesela şu King Bridge, yani Kralların Köprüsü. Burayı görevsiz geçemezsiniz asla bu yolu. yüzde yüz ölürsünüz. Çünkü o kuzey tarafı açılan haritanın açılması için olan görev. Burada ayrıyetten karma event gelmiş. Yani mesela bir rehine var. Onu kurtarıyorsunuz hemen. Rehine böyle ipleri bağlamış. Yani askeri bağlamış götürüyor. Düşman asker. Onu kurtarabiliyorsunuz. Sivil öldürdüğünüz zaman X gidiyor o karma event X'inden. Ve yeni olarak skill gelmiş. Evet, burada gördüğünüz gibi running gibi hızlı şarjör değiştirme, hızlı yani hedef belirleme, yani böyle bu çeşit. Mesela şurada hunting, sizi birisi vurduğu zaman av tüfeğiyle otuz saniye bilmem ne diyor. Craft, işte onu halledersiniz siz. Evet, para birimi de değişmiş. Kirat sembolü gelmiş. Ve ek olarak evet göstereyim şunu. Grapple, yani tırmanış, böyle dağ, dağcılar bilir. Evet, zıplayarak aşağı iniyorsunuz ama pek saçma oldu. Winning shoot zaten yine var. Shift'e bastığın zaman açılan. Himalayalara çıkabiliyorsunuz şu gördüğünüz yere. Ama görevli. Yani görevsiz çıkılıyor mu bilmiyorum ama görevli diye biliyorum. Evet, harita böyle. Yeni yeni hayvanlar, filler gelmişti. Harita zaten değişik. Evet, şimdi silahları göstereyim. Şuradan hemen evimize gidelim. Mesela Far Cry üçte de olduğu gibi silah dolabı. Evet, buradan refill dediğin zaman bütün hepsini yeniliyor. Evet, buradan sidearms, yani tabancalar. Tek el kullanabileceğiniz. Şurada mermiler. Bunlar özel yapım silah bunlar. Şu Elephant Gun. Yani adama bir tek atar. Uçurur zaten. Burada özellikle silahlar geliştirebiliyorsunuz Far Cry üçte de olduğu gibi. Evet, yay var. Ok. Bazuka. Famas. Bu Famas, bu F bir değil ya.
Evet, böyle. Buradan yani alabileceğiniz kolek, hani kağıtlar vesaire toplayabileceğiniz alanları haritada belirtiyor.
You must be the first person to come back.
Burada yan görevler gördüğünüz gibi. Oyun Far Cry üçten daha iyi olmuş. Burada ek olarak helikopter var. Küçük. Mini. Şöyle bir uçalım. İyice yükseldiğiniz zaman istop ediyor. Saçmalık. Şöyle düşman kabilesine doğru bir gidelim. Bunda auto, auto drive yok. Çünkü yolu belirtmeniz lazım. O da bu uçakta, helikopterde belirtemediğiniz için. <coughs> Evet, altımızda düşmanlar var. Onları bir avlayalım. Kar Mehmet, evet. Söylediğim gibi. C'den yine paraşütümüz açılıyor. Hemen öldüreyim. Oo. Bu Q tuşu C T R L'yi almış. Şu canımızı yenileme, şu iyileştirme falan. Sargı bezi falan vesaire. Şuradan hızlıca gidelim. Öleceğiz lan. Evet, ölüyoruz. Ve öldük. Düşmanlar zor. Bu oyunun en önemli özelliği birden çok bitme özelliği olması yani. Mesela tek bir hikayede bitmiyor oyun. Mesela şuradaki tek bir adam bir hikayenin gidişatını değiştirebilir. Diğerinde iki, iki seçim yapmak lazım ya. Sonunda öyle bir şeydi, bitirmiştim ama unuttum. Böyle zıplıyorsunuz. Oyunun bir özelliği var. on beş dakikada bitirebilme, birini bekliyorsunuz bilmem ne oluyor da birini de bekliyor. Aman çok saçma da. İşte hikayeyi anlamadan zaten bitirmek çok saçma olur. Böyle mal gibi açıyorsun, oyunu bitiriyorsun. Değil mi? Çok saçma yani. Ama oyun gerçekten çok uzun. Ben pek oynamıyorum ama. Videomuz bitmek üzere. İleride G T A beşin bilgisayara çıkacak olan versiyonu, Battlefield Hardline gibi oyunlar, Battlefield dört, Euro Truck Simulator iki oyunlarını çekeceğiz. Allah izin ederse.
Yorum atmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Beğenmiyorsanız beğenmemeye tıklamayın, boş ver. Şimdi boşa milletin kafasını karıştırmayalım. İzleyin, önerin arkadaşlarınıza. İstediğiniz herhangi bir video çekimi gibi sıkıntınız olursa mesaj atın. Yardımcı olmaya çalışırız. Evet, şöyle bir aman abi tövbe. Böyle değişik değişik görevler. Tam çözüm değil bu. Tanıtım. Yani daha bir sürü özelliği var ama ben bu kadarını tanıtabiliyorum şimdilik. Evet, böyle craft yapabiliyorsunuz. Çanta full olduğu için kesem kesip alamıyoruz bunu. Evet, şuradan bir zıplayalım. Evet, böyle. C'den paraşüt açmayı unutmayın. Vallahi kafa üstü yere çakılırsınız. Adam ölüyor sonra. Burada ne varmış bakalım. Evet, bu oyun videomuzda sonuna geldik. Dediğim gibi abone olmayı, izlemeyi, zaten izleyince abone olursun herhalde inşallah. İnsaf, yani insan gibi davranırsan olursun. Emeğe saygı. Neyse hadi görüşürüz ya, ben böyle bitiriyorum. Hadi hadi kap.